Bir şey oldu.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız? Bugün Hande Hanım'ın doğum günü. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet. Hande çok sevdiğim bir arkadaşım.
Hı hı.
Tanışma sebebimiz aslında şarkı söylemek. Solistliği çok da güzel bir sesi var. Sevgili Emir Ersoy'un albümünde beraber söylemiştik. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Aynı menajerlik şirketindeyiz. Şimdi beraber şarkılar söyleyeceğiz herhalde. İyi ki doğdun Hande.
Siz de çok
Doğmuşsun.
İyi ki doğmuşsun Hande diyelim. Efendim siz de çok genç gösteriyorsunuz her zaman. Yıllara meydan okuyorsunuz ama sanat yılınızın da 20. yılı diye biliyoruz.
20. yıl, evet.
Evet. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçti desem yeridir.
Evet.
Ama saçmalama olur mu öyle şey deseniz yeridir. Ama 20 yıl geçmiş, güzel de olmuş. Canım.
Oo Hande Hanım.
<laughs>
Evet.
Dur, geliyorum, geliyorum. Sena orada.
Estağfurullah.
Sena orada.
<laughs> Beraber de sahnede bugün sahne alacaksınız beraber de.
<laughs> Herhalde söyleyeceğiz, bilmiyorum ki.
Biz de merakla bekliyoruz. 20. yıl demiştik efendim en son.
Evet.
Bir albüm de çıkacak bildiğimiz kadarıyla.
Albüm çıkacak.
Hı hı.
Nisan'da albüm geliyor. Teker teker şarkılar geliyor. Çok ürettiğim, devamlı söylüyorum bunu da, çok ürettiğim bir dönem geçirdim Covid'den sonra. O şarkılar yavaş yavaş dinleyiciyle buluşacak. Konserler, sonra da bir dizi.
Devam ediyor.
İzleyiciyi de çok özledim çünkü sette olmayı da çok özledim.
Hı hı.
İnşallah görüşeceğiz sık sık.
Efendim bir yandan set devam ederken, bir yandan albüm projeleri, her şey çok güzel giderken bir yandan da peki birlikteliğinize nasıl zaman ayırabiliyorsunuz? Hani biz de sormak istiyoruz açıkçası.
O zaman ayırmak, zaman ayırmak değil o hayatınızın parçası olması lazım. O da çok yardımcı oluyor sana da sağ olsun.
Hı hı.
Güzel gidiyor her şey ama zaman ayırmak diye bir şey yok. Ne kadar yoğun olursanız olun o hayatı beraber yaşamak, paylaşmak o. O yüzden o da çok yoğun bir insan bu arada.
Özlem olmuyor mu peki? Özlem, hasret duygusu daha fazla, yoğun basmıyor mu bazı dönemlerde?
<laughs> Yani çalışmak da güzel, birliktelikler de güzel. Hayat denge işi. Ben dengeli olmanın esas güç olduğunu düşünenlerdenim.
Hı hı.
O yüzden böyle güzel yani.
Peki, çok teşekkür ederiz Kerem Bey.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ ol.
Biz de izlemeye geleceğiz.
<laughs> Neler neler.
Çok sağ olun.